Bunu gören kardeşim, beğen be. Bir takip et be. Beni bir mutlu et lan.
Selamun aleyküm.
He? Yapar mısın öyle bir krallık? Eyvallah.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Senin tipini sikeyim ben.
Gökte ne var? Yarrak!
İki kişi.
Adamın götünden kan alırlar Kamil, kan.
Üç kişi.
Arkandayım lan.
Aynen aynen. Aynen.
Kasap.
Bak Azerbaycan'dan gelip seni sikerem.
Tamam canım, tamam. Kendine iyi bak. Sağ ol, hadi bakalım Allah
Siker atar amına koyar.
Bence insan bir sanat eseridir. Ve her sanat eseri gibi yapım aşamasında sanatçısına zevk verir, eğlendirir ya. Yalnız seni anan baban yaparken ellerinden et kopmuş. Gram zevk almamışlar, acı çekmişler lan. Yoksa bu kadar malzemeden çalıp böylesine çirkin bir işçilik çıkarırlar mı?
Oh my God! Wow!
Anam çıldıracağım ama. Çıldıracağım.
Ananla Türk bakkalına alışverişe gideyim. Amına koydumunun evladı.
Ne haber lan? Göt.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Ne var lan? Ne var? Ne var lan? Ne var? Ne var lan? Ne var?
Kaç kaç çocuk geliyor, kaç kaç çocuk geliyor, kaç kaç çocuk geliyor, yollar bizim.
Ne var lan? Ne var?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
İki kişi.
Tamam canım, tamam. Kendine iyi bak. Sağ ol, hadi bakalım Allah
Göte bak, 10 tane adam ölür ama.
Üç kişi.
Oğlum sakin ol lan.
Aslan ve kaplan çarpışırsa kim kazanır? Aslan, doğanın en güçlü yırtıcılarından biridir. Tehdit altında kaldığında geri çekilmek yerine savaşmayı seçer.
Allah'ım, tam tımarhaneye döndü burası.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya.
Dili bir araya gelmemeliydik.
Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Sakin ol. Sakin ol.
Bana ne lan o zaman? Öl amına koyayım.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. İki kişi.
Öldürmek kötü bir alışkanlık ama bir türlü bırakamıyorum.
Üç kişi.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Merhabalar.
Baba sana ne olmuş baba? Sana ne olmuş öyle? Ölmüş lan.
Bu kertenkelelerin düşündüğü sadece tek şey var. Avlanmak. Arizona kertenkelesi. Arizona kertenkelesinin de yaşamı halaya bağlı.
Üç kişi. Buldun mu? Hani?
Ne buldun? Formülü mü buldun? Ver bakayım o kitabı.
Ananas.
Ver dedim sana. Ömürde alabalık, levrek güveç, hamsi tava, huysuz.
Senin ananı arvadını sikeyim ben ama... Bir saniye arkadaşlar, geliyor geliyor.
Ben çekerim bölümüne. Like atın ölümüne.
Siktir git ötede ağla. İki kişi.
Elimizde tüfek, tüfeğin içinde fişek, fişeğin içinde saçma. Gel lan buraya, kaçma.
Üç kişi.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Al sana bir kaya, nereye dayarsan daya.
Arkandayım lan.
İki kişi.
Kaç kenara, kaç kenara.
Üç kişi.
Vay orospu çocuğu, senin amına koyayım.
Öpüyorum seni.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Bana bak, belanı benden bulma ha.
Ağlama hadi oyna.
Mükemmel bir atlayış.
Ne yapıyorsunuz lan? Birbirinizi mi sikiyorsunuz?
Adam öldü amına koyayım.
Ne oldu lan?
Mükemmel bir atlayış.
Dur oğlum dur. Dur oğlum ya abi ya ya. Adam bu ne bu?
Bak la bak kardeş lan, ne buldum lan istifin arasında, kelebek buldum lan, pisliyiz lan, itiz lan, kopuz lan, puştuz lan, ne yapıyorsun lan, amına koyayım lan, IQ mu lan, Allah Allah.
Oğlum bu ne lan amına?
Mükemmel bir atlayış.
Siktir git ötede ağla.
Halal olsun dayı oğlu.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Anne kolum çalışmıyor.
Vay orospu çocuğu, senin amına koyayım.
Siker atar amına koyar.
Ya bir siktir git.
Adamın götünden kan alırlar Kamil, kan.
İki kişi. Kes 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 kes. Amına kodumun çocuğu.
Senin anan sikişiyor.
İşte bugün senin sünnet olduğun gece.
Lan senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Bana bir tokat. Senin ananı Afrikalı zenciler yamyamlar siksin tam tam eşliğinde orospu çocuğu seni.
Seni banlıyorum çünkü sen gerçekten bir gerizekalısın.
Ya bir siktir git.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Bir saniye arkadaşlar, geliyor geliyor.
Şu an yerde orospunun çocuğu yani.
Senin kafanı sikeyim.
Ne var lan? Ne var?
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Aynen aynen. Aynen.